Biraz dinlenirdin.
Ya biliyorsunuz bu ekipte yarım günden fazla hastanede yatmak ayıba giriyor. Zaten sıkılmıştım. Öyle kalktım geldim işte.
İyi yapmışsın o zaman, ne diyeyim?
Sen de iyi yapmışsın komiserim.
Ne yapmışım anlamadım.
Biz sizden razıyız komiserim.
Ne? Ne diyorsunuz siz ya?
Abi şey diyorlar. Dün Sedef'le aranızda bir şeyler oldu ya. O mesele.
Ya aşk olsun ya. Bir şey olduğu yok. Ne kadar abarttınız ya. Alt tarafı iki sohbet ettik.
Ve sayende biz de rahat bir nefes aldık.
Hoş geldiniz.
Vay Hakan'ım, kuşuma bak. Erkenden gelmiş işinin başında. Keyfine de bakıyor, mesaisine de. Ay koçum benim be.
Ne oluyor ya abi? Niye bugün beni herkes övüyor böyle? Ha?
İftihar ediyorum kardeşim. Yüzümüzü yere eğdirmedin. Yürüdüğün yollara helal olsun.
Abi Sedef meselesini diyorsanız öyle sandığınız gibi bir şey yok.
Ha tabii tabii tabii.
Hakan komiserim ne diyelim, hayırlı olsun mu diyelim?
Hayır yani bence çok da yakışmışlar yani, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle yani.
Ya niye hayırlı olsun ya arkadaşlar? Sedef'le iki muhabbet ettik diye. Ya çok abarttınız ya. Nikahımızı kıyacaksınız neredeyse.
Ha bu fotoğrafı görmedi galiba.
Görmedi herhalde. Ondan böyle saf saf bakıyor. <laughs>
Ne fotoğrafı ya? Ne diyorsunuz?
Abi ben şöyle göstereyim. Dün eğlencenin sonlarına doğru. Nerede bu? Sedef Hanım'la aranızda bir samimiyet oldu da hatırlarsan.
Ne yaptın lan? Sen de fotoğrafımızı mı çektin? Aferin lan.
Yok yok ben çekmedim. Sedef Hanım çekmiş. Bir de seni etiketleyip internete koymuş. Al, al abi buyur.
Bu ne ya? Bu ne ara çekmiş?
Senin haberin yok mu abi?
Allah kahretsin.
Abi ne diyelim? Hayırlı olsun mu diyelim?
Ya saçmalama ya. Ya inanamıyorum ya. Ne ara çekti ya? Ne ara koydu? Deli mi bu kız ya? İnsanın bir özeli olur, mahremi olur böyle şeylerin ya, koyulur mu?
Abi.